Merhabalar sevgili öğrencilerimiz, değerli velilerimiz. Bugün size özellikle LGS ile ilgili bilgi vereceğiz sizlere. Malumunuz koronavirüs salgını nedeniyle bu süreci evimizde geçirmek zorundayız. Evimizde eğitimimize devam etmek zorundayız. Sayın Bakanımız da özellikle LGS konusunda bir açıklama yaptılar ve LGS ile ilgili bilgi verdiler bizlere. Özellikle bugün LGS ile ilgili sizlere bilgi vereceğim. Sayın Bakanımız açıklamasında şunu söyledi. LGS'de birinci dönemin konuları çıkacaktır. Ve ben de bugün sizlerle LGS'de çıkan özellikle birinci dönemde işlenen konuları sizlerle paylaşacağım. Öncelikle Türkçe dersimizle başlıyoruz. Türkçe dersimizde fiilimsiler, cümlenin ögeleri, anlam bilgisi, yazım ve noktalama, metin türleri ve söz sanatları çıkacaktır. Şöyle size göstereyim yakından. Matematik dersimizde ise çarpanlar, katlar, üslü sayılar, kareköklü sayılar, veri analizi, basit olayların olasılığı, cebirsel ifadeler ve özdeşlikler. Göstereyim şu şekilde sizlerin de görmesi adına. Fen dersimizde ise mevsimler ve iklim, DNA ve geometrik kod, basınç, madde ve endüstri. İnkılap dersimizde ise bir kahraman doğuyor, milli uyanış, ya istiklal ya ölüm konuları işlenecektir. Lozan dahildir buna. Burada Lozan'a kadar demişiz. Az önce hocamızla konuştuk. Lozan'ı da dahil ettik buraya. Din kültür dersimizde ise kader inancı, zekat ve sadaka, din ve hayat ilk iki konusu din, birey ve toplum, dinin temel gayesi. Şöyle göstereyim sizlere. İngilizce dersimizde friendship, teen life, in the kitchen, on the phone, the internet. Evet, bu konularımız çıkacaktır. Evet değerli öğrencilerimiz, değerli velilerimiz, bu konularımız çıkacaktır. Bu süreçte sıkıntılarımız tabii ki olacaktır ama sizlerden şunu rica ediyorum. Bakın biz şu anda belki bir süreç yaşıyoruz. Olumsuz bir süreç ama bu süreci kendi lehimize çevirebiliriz. Bakın size kısa bir de plan yaptım. Ne yapmamız gerekiyor bu konuda? Özellikle öğrencilerimizden ve velilerimizden şunu rica ederim. Lütfen çocuklarınızla beraber geç saatlerde uyanmayın. En azından çocuklarınızı uyandırın, kahvaltılarını verin ve onların bu plan dahilinde çalışmalarına gayret edin. Ne yapacaklar? Evdeki çalışma taktikleri ne olacak? Öncelikle öğrencilerimiz erken uyanacaklar. Lütfen saat 10'a kadar, 11'e kadar öğrencilerimiz, çocuklarımız uyumasınlar.
Gününü planlayacak öğrencilerimiz. Gününü planladıktan sonra kahvaltısını yapacak ve disiplinli bir şekilde ilerleyecekler. Saat 10 ile 17 arasını verimli geçirecekler bu öğrencilerimiz. Ve her cuma, biz daha önce de öğrencilerimizle paylaştık. Her cuma günü deneme sınavlarına girecekler ve deneme sınavı analizlerini sınıf rehber öğretmenleriyle beraber yapacaklardır. Evet, belki bu süreçte anlamadıkları sorular olabilir, çözemedikleri sorular olabilir. Lütfen bu öğrencilerimiz öğretmenlerle iletişime geçerek bu sorularını beraber çözsünler. Gerekirse WhatsApp üzerinden, gerekirse anlamadığı konuları YouTube üzerindeki konularla pekiştirmeye gayret etsinler. Son olarak size söylemek istediğim bir şey daha var. Evet, bu süreçte sıkıntılar yaşıyoruz ama bazen bazı süreçler bizim için fırsat demiştim. Bu fırsatlardan bir tanesi de lütfen çocuklarınızla, sayın velilerimize, özellikle sizler için söylüyorum. Lütfen çocuklarınızla beraber oturup en az günde bir saat kitap okuyun. Birkaç tane de kitap önerisi vereceğim. Ben şu anda bu kitabı okuyorum. Orhan Kemal Eskici ve Oğulları. Çok güzel bir kitap. Faydalanacağınızı düşünüyorum. Mehmet Rauf'un Eylül kitabı var. Frans Monlar'ın Pa Sokağı Çocukları var.